Türkiye şehidini sonsuzluğa uğurladı. Pençe Kilit operasyonunda şehit olan uzman çavuş Abdullah Bayram, baba ocağı Diyarbakır'da toprağa verildi.
Abdullah gibi bir tane olsa ben gönderiyorum. Ben de buradayım, gideceğim.
Hepimiz varız, hepimiz.
Ben varım.
Vatan bölünmez aslanım. Sevinmesinler onlar.
Acıyı ve gururu bir arada yaşadılar. Şehit olan oğullarını vatan toprağına emanet ettiler. Uzman Çavuş Abdullah Bayram yirmi yedi yaşındaydı. Pençe Kilit Operasyonunda görevli asker teröristlerin taciz ateşinde şehit oldu.
Allahu Ekber.
İlk tören yedinci Kolordu Komutanlığı Hava Üs Komutanlığı'nda yapıldı. Şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu daha sonra baba ocağı Cüngüş'e gönderildi. Evlat acısı yaşayan baba metanetini korudu. Sözleri herkesi duygulandırdı.
Abdullah gibi bir tane olsa ben gönderiyorum. Ben de buradayım, gideceğim.
Hepimiz varız, hepimiz.
Ben varım.
Şehit uzman çavuş Abdullah Bayram kılınan cenaze namazından sonra aile mezarlığında toprağa verildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.